Dostlarım, bir denemeden çıktınız ve korkunç zor. Bu sene anlaşılabilir gibi değil. Yayınlar adeta zorluk konusunda yarışa girmiş gibi denemeler yapmakta. Yani sanki öğrenciyi sınava hazırlamak yerine kendi kendilerine ya da başkalarına kendilerini ispatlamak gibi bir dertleri var ve bu sınavları da ona göre hazırlamaktalar. Hiçbir zaman, bakın en zor sınav Y K S iki bin yirmi bir gibiydi. Ben sınavların şu anda sizin girdiğiniz, hani adını söylerken Barcelona'dan, Real Madrid'den bahsedermiş gibi gözünüzde büyüttüğünüz yayınlardaki sınavlar gibi zor bir sınava girmeyeceğinizi düşünüyorum ve açıkçası bunun mümkün olmadığını biliyorum dostlarım. Böyle bir deneme hiçbir zaman Y K S'de, yani bu zorluk düzeyi iki bin yirmi birden zor bir zorluk düzeyiyle karşılaşmazsınız ama bugünkü denemeleriniz Y K S iki bin yirmi birden dahi zor. Şunu söylüyor olabilirsiniz. Hocam koca koca yayınlar bu denemeleri yapıyorlarsa bir bildikleri vardır. Bakın dostlarım, geçen yıl Y K S iki bin yirmi dörtte çok uzağa gitmeye gerek yok. Y K S iki bin yirmi dört hiçbir yayının hiçbir denemesine benzemiyordu. Ona göre kendinizi demotive etmeyin, moralinizi bozmayın. Bu denemeler değil, sınava sokacak denemeyi Ö S Y M yapacak. Sizler lütfen demotive olmayın. Size dostane önerim, e, mümkünse kolay ve orta düzeyde denemeler çözerek de o tarz bir sınava da hazırlıklı olmak.